Şimdi kredi kartı kullanımıyla ilgili son bir araştırmanın sonuçlarını paylaşacağız sizlerle. Ee, özgürlük mü, esaret mi diye de soruyoruz. Bunun da nedenini haberimiz için de göreceksiniz. Türk halkının %80'inden fazlası kredi kartı kullanıyor değerli izleyiciler. Ee, bu kullanım en çok marketlerde ve AVM'lerde AVM yaşanıyor. Alışveriş merkezlerinde en çok harcamayı burada yapıyoruz. Peki biz bu soruyu soralım. Kredi kartı kullanmak özgürlük mü, esaret mi? Kredi kartı kullanıyor musunuz? Kullanıyorum. Maalesef kullanıyoruz. Neden maalesef? Hep borç içinde. Kendimize hakim olamıyoruz. Alıyoruz bol bol alışverişleri. Sonra da zorlanıyoruz. Taksit seçenekleri ve birbirinden farklı kampanyalar. Türkiye'de aktif şekilde kredi kartı kullananların sayısı her geçen gün artıyor. Bir kere nakit para taşımıyorsun cebinde yani. En garantisi kredi kartı. Daha kolay ulaşabileceklerini zannediyorlar birçok şeye. O yüzden kullandıklarını düşünüyorum. Yapılan araştırmalara göre Türkiye'de %80'inden fazlası kredi kartı kullanıyor. Kimi kampanyalar nedeniyle, kimi ise taksi seçenekleri nedeniyle kullanıyor. Bir araştırma şirketi Türk halkının kredi kartı kullanma alışkanlıklarını araştırdı. Buna göre kredi kartları en çok market ve AVM harcamalarında kullanılıyor. Ardından giyim ve aksesuar harcamaları geliyor. Öyle yiyecek yiyecek araba için mazot. Pek bir şey yok yani alanın anlamı yok. Her yerde gidiyor para. Genelde alışverişlerde kullanıyoruz. Bir de ayrıyetten ayrıca e, akaryakıt. Araştırmaya göre tüketicilerin %39.6'sında birden fazla kredi kartı var. Tek kart kullananların oranı... %52.7. Kaç tane kullanıyorsunuz kart? İki tane kullanıyorum. Yani. Tekte yetmiyor. Tekte yetmiyor. Kredi kartı kullanımındaki en önemli unsurlardan biri taksit seçeneğinin bulunması. Alışveriş yapıldıkça taksit miktarı artıyor. Ödeme günü geldiğinde ise işler karışıyor. Daha önce kullandım hacizlik oldu. Harcamalar mı çok oluyordu? Harcamalar çok olduğu için baş edemedik, ödeyemedik. Peşin almak çok zor. Taksitle almak daha avantajlı. İnsanoğlu nefsini böyle ayağını yorganla göre uzatmıyor. Ekstrelerde kart borcunun tamamını ödeyenlerin sayısı yüzde %46 46.4, yüzde 30.9'u asgari tutarı ödüyor. Seyirli kart gibi. Hiç bırakmayı düşündünüz mü kredi kartını? Yok düşünmüyorum. Mesela makine aldım bu sefer. E, Ekim ayında makineyi kredi karttan çektim aldım ödüyorum 2,5-2,5. İki buçuk, iki buçuk. Araştırmada kredi kartı kullanımının kişilere nasıl bir duygu hissettirdiği de araştırıldı. Buna göre kart kullananlar önce özgürlük, sonra esaret hissediyor. Kredi kartı niye cezbediyor insanları sizce? E para çıkmıyor, para gözükmüyor ortalıkta. Gözükmeyen para da kendinden gitmiş gibi şey sayılmıyor. İlk başta şöyle postan geçince bir rahat o hissettiriyor. zaten o posta bile girmeye için. Cebimizdeyken çıkıyor da, temassız. Online alışverişte kredi kartı kullanımı da hızla artıyor. Kartların insanlara oturdukları yerde hızlı bir şekilde alışveriş imkanı sunması tüketim çılgınlığını tetikliyor. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.